Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere düz örgüde kıvrılmaya son diye daha öncesinde bir video paylaşmıştım. Örgümüzün bu başlangıç kısmını anlatmıştım orada. Şimdi de başlangıcı böyle olacak, bitişini nasıl yapacağız diye birçok soru geldi. O soruya karşılık bu videomuzu hazırlıyorum. Bitişiyle başlangıcı eşit görünüyor bakın. Şimdi bunu anlatmaya geçiyoruz. Kenara alalım şöyle bunu. Daha öncesinden bunu başladım. Bunun da etek kısmına farklı bir kıvrılma yaptım. Farklı dediğim aslında teknik olarak aynı ama onu ikinci sırada yaptık. Bunu dördüncü sırada yaptım. Bu da burada bir desen oluşturdu. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bitişini göstereceğim. Bu sırayı sıra sonuna kadar gideceğiz. İşlemi arkada yapıyoruz. Sürekli olarak başlangıçta da aynı yapmıştık. Örgüyü arka yüzünden kastırma yaparak o deseni verdirmiştik. Örgünün bitişinde de yapacağımız kapatma işlemini yine arka sırada yapacağız. Evet. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz ve bu kastırma işlemini yapacağız. Kenar ilmeği aldım. Burada kenar ilmek de yapmıyorum. Çünkü bir sıra alıp bir sıra almadığımız için kenarı. İkinci ilmekten itibaren bakın. Bu birinci tel değil, ikinci teli. Şu şekilde önce ipimizin arkasından şişimizi bu şekilde birinci ilmeğe taktırıyoruz. Ve altında birinci değil ikinci telin içine batıp bu şekilde ilmeği çıkarttırıyoruz. Sol şişe taktırıp ikisini birden ters örgü şeklinde örüyorum. Ve sonrasında birinci ilmeğimizi tepesinden aşırıp bırakıyorum. Aynı zamanda ilmeği de örgüyü de kapatmış oluyoruz yani burada. Yine aynı şekilde bakın ipin arkasından şişimizi bu şekilde taktırarak ilmeğimizi alıyoruz. Birinci değil ikinci teli şişe taktırıp bu şekilde sol şişe takıyoruz. Ters örgü şeklinde ikisini birden alıp sonrasında bu sağ şişteki ilmeği tepesinden aşırıp bırakıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci telin altından taktırıp iki ilmeği ters örgü şeklinde tek seferde alıyorum. Sağ şişteki ilmeği tepesinden aşırıp bırakıyorum. Ve bu önde katlamalı bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde. Tüm ilmekleri son sıraya kadar, son ilmeğe kadar yapıyoruz bu şekilde.
Aslında kolay bir yöntem. Ben burada şu an yavaş yapıyorum. Yani zor olduğu için değil ama sizlere daha net görüntü sunabilmek için mümkün olduğunca yavaş yapmaya çalışıyorum. Bu işlemi ters taraftan yaptığımızda kolay oluyor böyle. Ön yüzden yapmaya çalışırsanız düz örgü şeklinde çok zorlanırsınız. Arkadan ilmek taktırabilmek için. O yüzden örgünün arka yüzünde yapıyorum ben bu işlemi. Kolay olması açısından. Şimdi şöyle önden bir bakalım. Bakın burada çok hafifçik bir kabarık var. Burada olduğu gibi. Tabi buranın renginde daha net belirgin. Burada biraz daha az görünüyor ama yaparken siz de fark edeceksiniz. Bakın kıvrılma da olmuyor. Düzgün bir görüntü var. Devam ediyoruz tüm ilmekleri kapatmaya. Evet, sıra sonuna geldik. Sıra başında yaptığımız gibi kenar ilmekte alttan alma işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde son ilmeğimizi ters örgü şeklinde alıp diğer ilmeği tepesinden aşırıp bırakıyoruz. Bakın öne doğru kıvrılmayan düzgün bir görüntü var burada. Yani bitiş kapanışını da bu şekilde yapabilirsiniz. Daha önceki başlangıcını düz örgüde kıvrılmaya son diye bir başlangıç videosu paylaşmıştık. Şimdi de bitişini düz örgüde son sırada kıvrılmaya son adlı bir video paylaşacağız ki birbirini tamamlayan bir video olsun. Bu şekilde. Daha sonraki bir anlattığım modelde şu etekteki çizgiyi çift kat yaparak sizlere göstereceğim. Özellikle düz örgülerin koluşlarında çift sıra çok hoş görünüyor bu kıvrım. Bunu ayrı bir videomuzda anlatacağım ama çiftlisini anlatacağım. Çiftli çok hoş oluyor.
Onu göstereceğim sizlere. Genelde bere uçlarına falan da yapılıyor. Çok hoş oluyor lastiksiz bere kullanmak isteyenlere. Evet, şu an için bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.